Maşallah, eyvallah, eyvallah. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Merhaba efendim. Siz de hoş geldiniz.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başarılı oyuncusu Kazım Ağa'dan yeni görüntüler geldi arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizlere aktardım arkadaşlar. Kazım Ağa Fransa'daki bir ödüle layık görüldü. İşte ödül töreninden sıcak görüntüleri, sıcak paylaşımları Dizi Haberler kanalı olarak anında sizler için sunuyorum arkadaşlar. Sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsunuz yorumlarda yazın. Yorumlarda buluşalım. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Güzel paylaşımlarımız gelecek, arda arda güzel görüntülerimiz olacak. Şimdilik bu kadar. Birkaç saat içinde güzel paylaşımlarla, güzel görüntülerle sizlerin karşınızda olmaya çalışacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Takipte kalmayı sakın unutmayın.